Merhaba millet, Batu'nun kanalındasınız. Eğer daha çok montaj istiyorsanız beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. İyi seyirler ve iyi eğlenceler.
Bugün sizlerle Urf'ta muhteşem bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi ben mid'e gidiyorum. Bizim takımda Kane, Furkan. Aynı zamanda Cinch Design TR, yani Cinch Main kendisi. O da Furkan. İkiniz siz aslında gitseydiniz çok güzel olurdu. Double Furkan yapmış olurdunuz ya.
Ne kadar komik.
Bir de Turgay var. Canım Türkiye'm. <laughs> Canım Türkiye'm Brent. Turgay selam söyle bakayım videoya. Herkes teker teker selam versin. İlk Turgay. Yapıştır bakayım yavrum.
Merhaba arkadaşlar.
Tamam.
Beğenmeyenin amına koyayım diyeceksin.
Şimdi Trekyona'dan istiyorum.
Selam.
Evet, Cinch Design'dan istiyorum.
Abi bu konu çok sıkıntı.
Merhabayı.
Merhaba.
Aa, güzel merhaba verin ya abi. Bu ne böyle? Siz olsaydınız beğenir miydiniz bunu?
Sen söyle direkt onu diyelim.
Merhabalar AQ.
Ha bak şöyle şöyle eğlenceli şeyler ya. <laughs> Bak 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 ne yapıyor. Neyse tamam. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben de bu sırada şu Fiora ile uğraşıyorum.
Like ne kadar isteyeceğiz?
Like şu anlık bir şey demeyeyim ya.
Ben isteyeyim mi?
İşte
Videonun sonunda dersin.
Hadi 101 like gel.
100.000 like gelirse şey atıyorum, nude atıyorum. Tamam mı? Tam da kanalın ortasına 100.000 like gelirse bak ciddiyim. Nude atacağım. Nude ne demek biliyorsunuzdur herhalde.
Meme.
Turgay biliyor. Bak Mehmet <laughs> diyor orada.
Abi bu konu sıkıntı.
Evet. Bak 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 öldü bu, öldü bu, öldü bu.
Ona da ölmedim.
Ah ah. Hadi yaklaş birazcık.
Sen Fiore alıyor musun?
Aa tabii canım.
Çok güzel lan o zaman.
Fiora'nın aslında W'su muydu o neydi? Fiora'yı oynamadığım için.
Şey engelle değil mi?
Aynen.
W'su.
Bak şimdi öldü bu.
Durmadan kullanmasın.
Nasıl ölmedin ya sen?
Ay!
Kaç can?
Çekemedim ya. Çok az canı var.
Keseyim. Aha ben de o, bende o, bende.
Yetişebilir misin sen ona?
Keserim. Sıçrası yoksa keserim. Benim sıçram yok.
Yetişirsin ya. Sıçrası yok. Güzel. E'yi vermem gerekiyor. Ha tamam.
Gördüğünüz gibi çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar.
Ya ölmüş oğlum, yazık amına koyayım.
Oğlum beni Kayn burada niye yalnız bıraktı? Kim Kayn?
<gasps> Na oğlum sen dirensin lan, birazcık diren, WQ yap.
Geliyorum.
Öyle yapıyor zaten keke.
Adam bana yardım etti. Ben güzelce farmlarımı yapıyorum. Ondan sonra
Abi Lucian'ı da banlamayalım.
yani Lucian aslında sıkıntı değil ama
Lucian da güçlü ya. Çok ban atmamız lazım.
yani 20 tane ban seçeneğimiz olsa
Olur o zaman.
aynen. Ama sadece bizim takıma <laughs> verecek değil mi?
<laughs>
Ne yapıyor lan bu manyak? Direkt tutuşturla girdi içeri.
Ulan beni almak için ne kadar agresif oynadılar yazık.
Ay, benim hasarım yok ya.
Yine mi can az? Ben kesiyorum onu.
Yetişirsin sen ona yine.
W'su var ya.
<laughs>
Ölebilirim yalnız bu sefer. Deneyeyim mi?
Dene.
Neyi başaramadın amına koy?
Bir tane daha Q atarsak hemen temizliyoruz. Orada bayağı bir güçlü. Hani Orianna. Hop E'yi çektik.
Kötü oldu.
Mesela yani birazcık daha vurabilirdim de işte.
Ben geç dönüşeceğim ya bu maç.
Daha fazla tek yememi istiyorsanız like atın. Merhaba Ömer.
<laughs>
Böyle videolar geldi.
Sen nasılsın şu an? Kötü mü senin durum? Geleyim mi sana Sinch Design?
Gelsene.
Tamam. Bekle şunu.
Uzak mesafe ya ikisi de sıkıntı oluyor.
Hı hı. Yetişemiyorsundur bir de Lucian'a.
Bunlar çok güçlü ya.
Yaklaşamıyorum.
Evet. Ben şimdi keserim onları da adamı tam üstüne atladık.
Kesemiyorum.
Tam üstüne atladım adamı ya. Neyse kesti onu. Lee. Kayıp bu. Aşağı geliyor olabilir. Tugicim dikkat et.
Evet aşağı geldi. Ben geliyorum oraya. Oraya oynarız bu arada. Ay öbürküne mi at? Öldün mü?
Çok güçlü oraya.
Dur dur dur.
Aa, dönüşebiliyorum, güzel. Çok güzel, çok güzel.
Keseriz ya. Biraz buraya vuralım birazcık.
Tamam, ben dönüştüm. Ben bir topa gidiyorum.
Tamam. Turgay kes.
Kopyası o kendisi değil.
Tamam çıkalım buradan ya. Daha devam etmeyelim.
Bir oraya yardım.
Aynen ben Fiora'ya gidiyorum şimdi.
Ultim yok da keser miyim bilmiyorum. Deneyeyim.
Canı az aslında. Ya ben sana E vereyim.
Valla sıkılıyorum.
Ölmezsin zaten de.
Bot zor ya. Aa, çok kasıyor, bir dakika.
Aha. Tamam direkt tekledik. Koş.
Akali geldi.
Akali mi geldi? Tamam ben o zaman Illusion'a bakayım.
Topu keselim.
Ay bunun ne çıkmış bu ya? AP çıkmış.
Kim o?
Lucian ya.
Ha, ulan.
Çok güzel. Ay buraya giriyorlar.
Ben de geldim. Aa, burada.
Canı az ya, kesersiniz direkt.
Öldü.
W ile teklersin zaten. Ay. Fiora.
Çok kötü oynadım.
Yalnız bunlar aşağıya açacak.
Singed'imiz oynar oraya herhalde. Dur bakalım.
Geliyorum ben bota.
Ben şu Akali'yi teklemeye gidiyorum. Ay.
Geldim. Direkt ulti atabilirsin ya, oynarım ben.
Gel gel gel.
Ultiye giremedim.
Abi ulti çalışmadı ya.
Ben de atamadım orada ultiyi.
Neyse kes.
Şunun klonu aynısı, gerçeği aynısı. Bir şey olmuyor. Nerede? Buraya kaçtı.
Ha burada. Bir daha kullanacak o.
Yine klon.
Aha. İşte Kayn'ın ulti. Aa bak buraya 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 buraya.
Aha geldim geldim.
Girersin oraya. Tamam ben aldım.
Çok güzel.
Akali'ye.
Oriba bu arada çok OP ya.
Akali kaçıyor, yetişin.
Yetişiriz yetişiriz onu. Of.
Lucian.
<laughs> Gir oğlum. Çok iyi.
Çok güzel.
Çok iyi çok iyi çok iyi. Ay ultiyi yanlış attım ya ben.
Hı. Güzel aldınız.
Ultileri hep trolledik ya.
Çok güzel.
Yetişirsin sen ona da güzel. Tamamdır. Ben bu kuleye vuracağım bu arada beyler. Alalım da bunları daha hareket edemesinler bunlar.
Ya onlar alacak yoksa bizi ama. Alalım ya.
Hop benim Zhonya bitti.
Sen geliyorlar.
İşlik çıkacağım. Tamamdır. Bakalım şöyle bir.
Birlikteler.
Sana gelebiliriz bu arada. O adamlar seni peşliyor herhalde. Çok uzaklaştın. Yetişemiyorum. Ekrandan bile çıkıyorsun.
Aldım aldım.
Ekrandan bile çıkıyorsun.
Ekrandan bile çıktı oğlum adam.
Şampiyon çok hızlı valla.
Ay. Tamam.
Sinir oluyorum şöyle kaçıyor ya.
Hadi alalım.
Şu ejderi alsak çok işimize yarar ha.
Alıyoruz alıyoruz. Aa bak burada adam.
Fiora.
Koş koş
Çok güzel.
Tamamdır.
Akali geldi oraya.
Ay yanlış attım ya.
Akali geliyor. Çok güzel.
Tamamdır. Bana gir.
Yalnız aşağıyı birisi mi açıyor, kendi kendine mi açıldı?
Aşağısı mı?
Aa Lucian ben gideyim mi?
Lucian açıyor lan aşağıyı.
Bot mu diyorsun?
Yok.
Botu diyorsun. Aa, pardon, tapı diyorsun.
Soluyor soluyor.
Tamam onu kestik ya.
Ben de geliyorum.
Amaç neydi yeğenim?
Tamam öldüm güzel.
Ya manyak işte bunlar ya. Sanki dereceli oynuyorlar harbi. Aa bana yetişseydim var ya. Ay yanlışlıkla vurduk.
Çok güzel. Tamam tamam güzel.
Bak burada şey var. Rakan var.
Nereye kaçtı?
Rakan midde.
Rakan'la Wukong burada.
Gir bakayım Turgay önden face check up.
Bu taraftan kaçıyor burada.
Bak topu verdim sana ben.
Ben bota gidiyorum.
Tamam.
Nereye kaçtı bu ibne?
Turgay ikimizi tekler bu arada. Tek başımıza bulursa.
Bekleyemez.
Şöyle. Tamam öldü. Aa Rakan da varmış. Aa buraya biri geliyor.
Aa aşağıya bak, aşağıya gel.
Bakıyorum.
Allah Allah, adamlar kule açıyor, manyak mıdır nedir ya? Biz açmıyoruz, onlar açıyor.
Güzel, devam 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 devam. Ben geliyorum, ben geliyorum.
Ultim yok ama.
Gel. Cinch Design gel. Gir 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 gir. Adamlara ulti atacağım şimdi, tamam mı? Gir. Gir. Çok iyi. Tamamdır. Bu kadar abi ya.
Öldü.
Bu kadar.
Biz de kule iktirelim bak. Bunlar benim canımı sıkmaya başladı.
Abi bir şey olmaz kanka ya.
Çok güzel.
Şu an izliyor zaten bak.
Aa.
Bu videoluk bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.